C H P İstanbul İl Başkanı olarak görevlendirilen Gürsel Tekin ise Sarıyer'deki eski il binasında açıklamalarda bulundu. C H P Genel Başkanı Özgür Özel'le görüşmeyeceğini söyleyen Tekin, beni ve arkadaşlarımı ötekileştiriyorlar diye konuştu.
Hakkımı hepsine haram ediyorum. Tamam mı? Beni kürsüde yuhlattınız. Kimi yuhlattınız? Partinin tertemiz insanlarını, beni ve arkadaşlarımı. Ya ayıptır, günahtır ya. Günahtır be kardeşim ya. on beş yıldır aynı alanda aynı mesaileri yaptık. Şimdi böyle bir canavarlaşma, insanları ötekileştirme, ne bileyim böyle tepeden bakma, hele bir kısım kendisine sözde gazeteci, yazar, aydın, bilmem ne diyen insanların küçümseyen lafları ne oldu size ya? Bütün sabrımızla bekliyoruz. Bütün. İlk günde söyledim. Dedim ki bak yalvarıyorum size. Beni konuşmaya mecbur etmeyin.